Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte şu Hazard etkinliğinden arkadaşlar, şu Hazard etkinliğinden şu bölümü oynadım arkadaşlar. İki tane altın oyuncu veriyordu arkadaşlar. Bir tane altın oyuncu verdi, bir tane de yanında seçkin oyuncu verdi arkadaşlar. O seçkin oyuncu da kim biliyor musunuz arkadaşlar? Yani popüler olan, popüler yani. Gösteriyorum sizlere. David Luiz arkadaşlar. David Luiz. Arkadaşlar. Yani iki tane e, altın oyuncu veriyordu. İki tane altın oyuncu veriyordu arkadaşlar. Bir tane de seçkin verdi. David Luiz çıktı. Ben bunların hepsini şimdi teker teker satacağım. Sat. Bin liraya. Bin yüz. Oh, yanlış yaptım. Ne oldu lan? Bin yüz. Tamam. Ozan Kabak çıktı bir de, Galatasaraylılar bilir. Neyse şimdi David Luiz'i satmak lazım. Sat gittim, sattım. Bir tane daha çıkar mı arkadaşlar? Bir tane daha çıkar mı? Seçkin. Bir de Van Dijk çıktığını düşünsenize. Satıldı lan hemen. Manchester United maçı var. Hadi bakayım. Burada üç tane veriyor. Ronaldo var bence bir de. Oo, Pogba. Pogba bende de var. Hadi bakayım abi. O topu Vishere. Koş lan. Oo, offside mı? Ya offside verme. Bakayım. Oo, Pogba. Topu dik dik uzaklaştır topu. Aferin. Offside mı? Vallahi şu offside'ı kapama tuşu yok mu ya? Oyunun içine. Abicim nereye açıyor ya bu? Ya bu oyuncu. Abi ne oldu?
Şöyle bir Ama ben bir şey yapmadım. Ben buradan kendi kendine. Hadi durma. Pardon. Tut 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 tut. Ve gol. Arkadaşlar hadi bakayım. Hadi bakayım. Daim çok hatalı bir gol yedik. Topu kaptım. Yanlışlıkla kaleciye pas verdim. Kaleci de pas tam verecekken gol girdi abi. Böyle bir şey var mı? Yok. Yoktur. Haydi bakayım Ronaldo gol. Su yap bakayım. Su. Su yaptı. Hadi bakayım. Hadi durma. Durma. Oo, ama Biska çok. Ne bileyim bunlar çok ağır oynuyor. Abicim topu kapıyor, kapıyorlar ha Pogba. Benim takım da neredeyse Premier Lig. Kaleci Premier Lig. Her şey Premier Lig abi neredeyse. İlk yarı bitti. Oy. <laughs> Ronaldo. Pogba. Peki. Hatta aşırtmalı bir pozisyon. Oha, abi. Oy. Oy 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 oy. Hadi bak. Aha. Abi bu olmaz.
Pogba gol. Pogba. Pogba. Derece bir. Derece bir Pogba. Derece bir Pogba. Derece bir Pogba. Oo. Abicim bir şey yok. Kalk. Kalk kalk kalk. Pogba. Düşün. Fernandinho. Attı. Oo. Ama abi. Acı. Abi abi abi. Uy. Bu da gol girse yuh derdim. Durma oy Ronaldo bastı Ronaldo. Oh, hocam. Hocam bir büyüsü. Oy. Abi Ronaldo'yu çok baskı yaptılar. Ronaldo falso veremedi topu. Plus ama direkten döndü be. Direkten. It coming. Abicim bu tam da olacak iş mi ya? Uy. Desiz Ali. Hay bakayım. Haydi Ronaldo. Durma Ronaldo. Uuu. Bir de Porto forması var üstünde. Abi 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 yapma ya. Abi beni annem çağırıyor. Abi abi ben evime gideceğim abi. Abi eve gideceğim ben. Annem çağırıyor. Pogba. Bitti. Hadi arkadaşlar. Buradan da bir seçkin çıkar mı ya? Ya bunu da vermedi arkadaşlar. Şunu da alalım. Hadi o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.